Bugün sizlerle bugün sizlerle star hediyesi ve efsane star hediyesi açacağız. Yani bu hesap benim üçüncü hesabım. İkinci hesapta ve birinci hesapta içine çekemedim arkadaşlar. Ee, şimdi star hediyesi ve efsane star hediyesini açacağız arkadaşlar. Birinci star hediyesini açacağız. Başlayalım. Arkadaşlar. Böyle şey olmaz. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar arkadaşlar. O bir bok çıkmadı. Görevimiz çok kötü bir şey var. Çok kötü ilerliyoruz arkadaşlar. Belki buradan efsane çıkarız, bilemeyiz. Bu videoda iki tane efsane açmak istiyorum ya. Birisini garanti açacağız. Birisini de buradan bir çıkartayım arkadaşlar. Ne güzel olur be. Aga be arkadaşlar. Arkadaşlar, eee I D'mi bu videoda göstereceğim şimdi. Hmm. Arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Aga be, ne? Ya bir şey çıkmadı ya. Hesap şanssız arkadaşlar. Bu hesap çok şanslıydı. Arkadaşım da Tomar falan koydu. Tomar Pro. Ben de Tomar Pro yedi yüz elli üç koydum. Bir bok çıkmadı hesaptan. Efsane aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bir, iki, üç. Arkadaşlar şu an siz de elinizi koyun. Siz de elinizi koyun, birlikte atalım. bir, iki, üç. Arkadaşlar. Yani Shelly senin an kanka ya. Bu ne kanka ya? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, bir gün sonra P U B G videosu mu istiyorsunuz yoksa Brawl Stars videosu mu e, atabilirsiniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Seviyorsunuz. Seviyorum sizi. Öptüm. Bay bay.